Nuh'un gemisi araştırmasını yapmış Ağrı Dağı'nda.
Tam otuz beş yıl Ağrı Dağı'nda Nuh'un gemisini aramıştı. Hayatını kaybeden İtalyan araştırmacı vasiyeti üzerine Ağrı Dağı eteğine defnedildi.
Kendisini çünkü sağken hiç görmemişim. Ailesi bana ulaştı. Konsolosluk tarafından vekalet gönderildi.
Angelo Palego bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana Ağrı Dağı'nda Nuh'un gemisi araştırmalarını yürütüyordu. seksen altı yaşındaki İtalyan bilim adamı geçen günlerde koronavirüse yakalanmış, tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirmişti.
Vasiyeti üzerine ben ölürsem beni e, Ağrı Dağı'nın yamaçlarına gömün diye. E, ailesi bana ulaştı.
İtalyan araştırmacının vasiyetini Doğu Bayazıtlı turizmci Murat Şahin yerine getirdi. Palego Ağrı Dağı eteğindeki mezarlıkta toprağa verildi. Defin sonrası mezarı başında dua da okundu.
Bir mezarcı arkadaş bulacağım. E, bu mezarı etrafını güzelce yapacaklar.